Yaklaşabiliyor musunuz? Var mı? <laughs> Yani Allah aşkına şu
Kim besliyor oğlum bunu? Ver bakayım bir dakika.
Sinan abi.
Kim besliyor oğlum seni? Gel bakayım buraya. Seni kim beslemiş böyle ya? Maşallah seni kim besledi oğlum he?
Ay maşallah.
Şu lan seni gel. Gel hadi gel hadi tamam hadi. İçecek mi su mu içeceksin?
Sevdiriyor mu?
Sev bak hadi sevelim hadi.
Vallahi sevdiriyor. Sevdiren sinek. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Hadi. Jesus da.
Kendi Jesus tipinde. İşte kendi ülkemde, kendi ülkesinin milliyetçisidir.
Tam da zaten Portekiz köylüsü deniyor. Batı'da.
Çok fazla düşünmez. Ya bu sinek ne kardeşim bu sinek?
Hakikaten ya.
Bir şey yapın ya.
Ama bize
Dünden beri ya bu ne ya?
Sorma ya.
Apo gel oğlum şu sineği yaz lan.
Ne oldu şimdi?
Dünden beri koca at sineği hocam ya.
Hocam iki gündür bizimle beraber.
Sinan abi nazar değil, nazar.
Şuradan bir geçsin bak. Benim bir hava sahamdan bir geçsin ne yapıyor?
At ağzına ya.
Hocam Sinan abi nazar değdi.
Ya kocaman at sineği.
Şey getirseniz oğlum o kocaman.
Getirsene şu sinek şeyini ya.
Eşek sineği.
Aa burada işte bak.
Allah Allah al.
Versene. Apo bir dakika. Ona Bardağını yavaş yavaş bana kaydır.
Nerede?
Hocam bardakta vallahi. Kur'an
Ver hocaya içsin onu.
Hocam şu at sineğini bitir.
Ver hoca içsin onu ver.
Ay kaydır abi korkma. Sineği görebiliyor musun?
Şöyle kapat üstüne. Elini
At sineği, at sineği.
Hocam elini kapat üstüne.
At sineği,
Kocaman kocaman hocam ya.
Al hocam şunu ya.
at sineği.
Hocam kocaman ya.
Hocam ha!
Vallahi aldı.
Vallahi aldı.
Bravo, bravo.
Al bu suyu kaldırın.
Ahmet Çakar bravo.
Değiştirirsin hocam.
Yazın Ahmet Çakar at sineğini katletti.
At yere.
Hocam hayvan.
Yapma hocam.
Allah. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Devam edin.
Hocam nasıl devam edelim? Sinek yedin ya bu kadar.
Allah kahretsin. Aa, Sinan Engin sinek dedi daha beter oldu.
Tamam. Tamam.
Bir dakika Apo.